Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirruhu. Allah'ım, bu duamızı sana ulaşan dualardan et. Su havuz içinde mahpus gibidir. Fakat rüzgar onu emer, yukarı çeker, alır. Çünkü su da rüzgar gibi dört unsurdan biridir. Rüzgar o suyu azar azar alır, ta madenine kadar götürür, onu hapisten kurtarır. Sen bu hali, bu gidişi, tükenişi göremezsin. Bizim alıp verdiğimiz bu nefesler de bizim canlarımızı tıpkı onun gibi azar azar dünya hapishanesinden çalar götürür. Candan, gönülden söylenen güzel sözler, dualar, niyazlar, yakarışlar Hakk'a doğru yükselir. Hak'tan başka kimsenin bilmediği bir yere kadar varır, ulaşır. Temizlenmiş ve arınmış olan nefeslerimiz, hoş sözlerimiz yücelir, yücelir, bizden armağan olarak ölümsüzlük, sonsuzluk alemine varır. Sonra sözlerimizin, niyazlarımızın sevabı Allah'ın rahmeti eseri olarak kat kat çoğalarak bize gelir. Sonra da kul elde ettiklerine benzer sevabı tekrar elde etsin diye Allah bize yine onlara benzer sözler söyletir. İşte böylece hiç durmadan güzel sözler ötelere yükselir, yücelere gider. Karşılığında rahmet iner. Bu iki hal sende, senin varlığında daima olur durur.